Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlarla yine sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz muhteşem oyuncumuzun en tatlı ve en güzel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler, özel ve güzel karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.